ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum kardeşim. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet, yeni halka arzları takip etmeye devam ediyoruz. Ekos Elektrik, Şeker Yatırım, Cates hakkında konuşacağız. Aşağıda da arkadaşlar e, Agrot ve Binho'nun canlı verilerini görüyorsunuz. Anlık verilerini. Şimdi arkadaşlar öncelikle Ekos'tan başlayalım. Ekos Elektriği biliyorsunuz dün tavanda çok az lot kaldı arkadaşlar. Bu yarın tavanı bozar diye dünkü videoda konuşmuştuk ve ben satarım dedim bunu. Bugün sabah sattım. Dün tavanda bekleyen lot sayısına baktığımızda arkadaşlar dört milyon iki yüz dört bin iki yüz yirmi dokuz lot tavanda alım emri vardı. Dünkü kapanışta sizinle bunu paylaşmıştım. E, bu yarın tavan çekmesine yetmeyecektir arkadaşlar. O yüzden sabahtan e, satabilirim ben bu tahtayı demiştim. Paraya ihtiyacım olduğu için sattım bu arada, öyle söyleyeyim. Satmayan arkadaşlar da var. Onlara da bol kazançlar diliyorum hepsine. E, şimdi güncel fiyatına yukarıda baktığımızda e, arkadaşlar kırk üç lira altmış sekiz e, seksen altmış sekiz öyle değişiyor. kırk üç lira seksen kuruş diyelim biz. E, son fiyat arkadaşlar. Kazanç oranı yüzdelik bazda bakıldığında yüzde iki yüz otuz bir nokta seksen yedilik yatırımcısına gayet muazzam bir karlılık e, yaptırdı. Yatırımcısının yüzünü güldürmeyi başarıyor diyebilirim. Bugün on üçüncü işlem günü arkadaşlar. Normal işlem görüyor. Gün içi el değiştiren lot sayısı on sekiz milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin altı yüz doksan sekiz iken toplam el değiştiren lot sayısı arkadaşlar yüzde yüz yirmi iki nokta yetmiş birlik bir el değiştirmeye ulaşmış. Tavanda bekleyen <laughs> lot sayısı sıfır, yani sıfır. Şimdi arkadaşlar diğerine bakalım. Şeker yatırımın son fiyatı sekiz lira kırk yedi kuruş. E, kazanç oranı yüzde yirmi birlik bir e, karlılık oranı e, sağlamış. İkinci tavanını bugün net çekerek arkadaşlar. Gün içi el değiştiren lot sayısı altmış yedi bin yedi yüz seksen iki. Toplamda el değiştiren lot sayısı yüzde sıfır nokta yirmi yedilik bir el değiştirme var. Henüz e, alış satış pek yok gibi. E, tavanda bekleyen lot sayısı yani yarın için verilmiş alım emri arkadaşlar kırk iki milyon sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz yetmiş beş. Dünkü alım emrine baktığımızda altmış iki milyon dokuz yüz doksan altı bin sekiz yüz yetmiş imiş arkadaşlar. Burada bayağı bir e, alış satış gerçekleşmiş diyebiliriz. Bugün gün eksilecek, biz de takip edeceğiz. Ortalama kaç tavan gidebilir onları e, tahmin etmeye çalışacağız hep birlikte. Biliyorsunuz dün Ekos'ta e, yarın bozar bu arkadaşlar dedik ve yarın bozdu.
Şimdi arkadaşlar şeker yatırıma baktığımızda bayağı bir neredeyse yirmi milyonluk bir alış satış gerçekleşmiş ve azalmış. Yani tavandaki lotlardan almayı başarmış şirketler öyle görünüyor. Eğer yirmi milyon yirmi milyon eksilirse iki gün daha tavan gider gibi görünüyor açıkçası. Ama dediğim gibi akşam verilerinde belki de daha fazla alım emri gelirse rakam da değişecektir, öyle söyleyeyim. Akşam yine görüşeceğiz zaten. Şu anda bakıldığında yani eksilme oranına bakıldığında iki tavan daha gider görünüyor şeker yatırım. Şimdi Cates'e bakalım arkadaşlar. Çatalağzı Termik Santral son fiyatı altmış iki lira seksen beş kuruş. Bugün birinci tavanını yaptı ilk işlem günü. E, kazanç oranı yüzde dokuz nokta doksan yedi, yani yüzde onluk bir kazanç elde ettirdi. Gün içi el değiştiren lot sayısına baktığımızda yirmi beş bin iki yüz otuz beş lot el değiştirmiş. E, toplam el değiştiren lot sayısı sıfır nokta sıfır sekiz yüzde. Tavanda bekleyen lot sayısı yirmi milyon yüz yetmiş altı bin sekiz yüz kırk beş arkadaşlar. Dünkü verisi yok. Bugün ilk işlem olduğu için. E, buna yarın bakacağız. Ne kadar alış satış gerçekleşiyor ortalama gün içerisinde diye. E, ona göre karar vereceğiz arkadaşlar. Bakalım yarın belki de on sekiz milyona düşecek veya on yedi milyona düşecek. Ona göre e, kaç tavan gider, kaç tavan e, şeyini serisini sürdürür hep birlikte konuşacağız, değerlendireceğiz yine. Listemizin en altında Agrot ve Binho'yu görüyoruz arkadaşlar. Güncel fiyatı on dört lira otuz altı kuruş görünüyor şu anda Agrot'un. Bugün Agrot'la alakalı bir kap haberi yayınlandı biliyorsunuz. Bir tane İstanbul'da soğuk hava deposuna yüzde doksan oranında ortak olabileceğini, e, iş görüşmesi yaptığını, yüzde doksan oranında ortak olabileceğini bildirmiş. Genişlemeye gidiyor, büyümeye gidiyor gibi görünüyor şirket. Bu da tahtaya pozitif etki yaptı ve Agrot bugün arkadaşlar yüzde altı nokta elli üçlük bir yükselişe e, ulaştı. Öyle söyleyeyim, yatırımcısının yüzünü güldürmeye devam ediyor diyebilirim. Hemen yan tarafında Binho'yu görüyoruz. Binho arkadaşlar üç yüz on beş lira son fiyatı, yüzde sıfır nokta altmış dört sıfır noktasına yakın hareketler yapıyor. Bir ara düşüyor, bir ara geri çıkıyor. Sabahleyin aşağı doğru dökülmüştü, geri toplamış. E, o da e, fena değil arkadaşlar. Şu an sıfır noktasında ama şöyle söyleyeyim, Binho yakında düzeltme çekebilir arkadaşlar. Kar satışları gelirse aşağı doğru bir düzeltme yapacaktır. Çünkü şirketler tahtaya hakim olma mücadelesi veriyorlar. En sonu böyle en fazla lotu kapan şirket tahtaya hakim olduğunda bir altındaki şirketler balina şirket olarak kalıyor. Ve onlar kar payı alıp çıkmaya başladığında tahta düzeltmeye gidiyor. Yani fiyatı tak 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 böyle bir şey geri çekilmeye başlıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Eli kulağında olabilir. E, hayırlısı olsun. Yani yeni tahtalarda işlem yapmak biraz yazı tura atmaya benzer arkadaşlar. Büyük şirketlerin, balina şirketlerin lot kapma savaşı olduğu için tahtanın ne yapacağı çok fazla belli olmuyor. Tavanda bekleyen lot sayıları üzerinden, alım emirleri üzerinden biraz e, tahminde bulunmak işe yarıyor diyebilirim. Biz de yakından hepsini takip ediyoruz. Evet, tablolar, şeyler bunlar arkadaşlar. Skymed'in kırk iki milyon sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz yetmiş beş lot tavanda alım emri var. Dediğim gibi iki, yirmi milyon kadar eksilme olmuş bir günde arkadaşlar. Artık bakalım iki günde yirmi milyon yirmi milyon eksiltirse iki tavan daha çeker. Üçüncü gün bozabilir gibi görünüyor şimdilik. E, Cates'in yirmi milyon yüz yetmiş altı bin e, tavanda lotu var. Cates'in fiyatı yüksek olduğu için belki iki milyon iki milyon eksilme yapabilir. Onu da yarın yakından takibini e, sürdüreceğiz. E, şirketlerin e, performansları şimdilik bunlar arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla izleyen herkese teşekkür ediyorum kardeşim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.